Evet değerli dostlarım, bugün sizleri Seydikemer ilçemizin yine Bağlıağaç köyüne getirdik. Böyle gürül gürül tam Temmuz ayı ortasında şelale gibi akan suların eteğindeyiz. Hem bunları görmek hem daha fazlasını görmek için lütfen benimle beraber şöyle küçük bir tura çıkalım biz. Bakın daha önce buranın biz videosunu çekmiştik. Bu parselimiz 860 metrekare olmak üzere. Şöyle bir gösterelim. En arka kısmında evin arkasına doğru. Evimizin tam olduğu yer. Sadece herhalde şu suyun sesini duymak bile yeterli. Oradan geldiğiniz zaman da şöyle eve doğru geçelim. Evimiz bu şekilde yaklaşık bir 80 metrekare civarında oturumu var. Direkler üzerine yapılmış. Ve buradan aşağı doğru gidiyoruz. Merhabalar. Gençler merhaba. Nasılsınız? Oo maşallah maşallah. Siz poğaça da var. Kozaklar toplamışsınız. Oo çalışkan bu gençler ya. Harika maşallah. Hadi bakalım. Evet, geleceğin gençleri bunlar. Tam yörük.
Şimdi şöyle ben sizi biraz şöyle nostalji yapalım biz. Burada buz gibi su. Hem bu sular içiliyor burada. Bakın arazinin hemen alt kısmında. Hem içiyoruz. Misafirlerimiz de geldi. Onları da gezdiriyoruz aynı zamanda. Burayı çok beğendiler. Ya burası beğenilmeyecek bir yer değil aslında. Değil mi? Mehmet abi şöyle bir merhaba desek yeterli abi, değil mi? <laughs> Bir merhaba desek yeterli herhalde.
Merhaba.
Evet. <laughs> Nasıl abi suyumuz?
Mis gibi, çok nefis.
Evet. Doğa olarak nasıl burası?
Hava olarak çok güzel, doğa olarak çok güzel.
Nem yok.
Yani nem yok. Müthiş bir böyle bir mutluluk veriyor burada insana.
Değil mi? Huzur da veriyor.
Huzur veriyor.
Peki meyve ağaçları hakkında abi?
Meyve ağaçları da çok iyi. Yani burada insanın ömrü uzar.
Herhalde bir 10 sene, 5-10 sene gider herhalde, değil mi? Daha fazla. Değil mi?
Aynen.
<laughs> Tamam bakalım, çok sağ ol. Evet, biz hem misafirlerimizi gezdiriyoruz buradan hem de böyle arazimize ilgili. Buradan içeriye girip rahatlıkla bütün meyvelerinizi toplayabileceğiniz, yiyebileceğiniz bir durumdasınız. Burada aynı zamanda zaten demir kapısı da var bunun. Tam buradan baktığınız zaman da görüyorsunuz hem evin alt kısmından böyle gürül gürül suyun aktığını da buradan görebilirsiniz. Evet, söylediğim üzere burası 860 metrekare olan bir parsel. Bağlıağaç köyümüzün en üst kısmında kalan ama şu an itibariyle elektriği olmayan bir yer. Ama içerisinde, bahçenin içerisinde her türlü meyve ağaçlarının olduğunu söyleyeyim. Hatta buradan şöyle biraz içeri doğru gidersek şöyle de hem Torosların zirvesini görmüş olursunuz buradan. Hem de buradaki meyve ağaçlarının güzelliklerini. Şu anda bütün meyveler ağaçların üzerinde yeşil halde artık Ağustos sonu itibariyle ve Eylül sonuna kadar devam eden bir süreçte burada bütün meyvelerin olduğu çok güzel, çok böyle koyu gölgeli. Aynı zamanda bakın burada fındık olmaz diyenlere burada biz mevsimi geldiği zaman fındık da kırıyoruz burada. Sonra da böyle güzel bir tepside onları bu şekilde sizlere de geldiğiniz zaman ikram ediyoruz. Şu an güzelliklerine bakar mısınız? Yani her şey Karadeniz'de olmuyor. Buraya geldiğiniz zaman ben sizlere her zaman söylüyorum. Burada yetişmeyen hiçbir meyve yok. Her türlü meyvenin yetiştiği bir bölge burası.
İklim itibariyle burası hem Akdeniz iklimi, hem Karadeniz iklimi, hem yayla iklimi. Artık neye sayarsanız sayın. Yani iklim bolluğu, su bolluğu, nasıl söyleyeyim, kültür bolluğu derken burada istediğiniz her şey, belki de hayal bile edemeyeceğiniz daha birçok şeyin burada mevcut olduğunu sizlere söyleyeyim. Bakın burada da şu anda tam sararmaya yüz tutmuş çok güzel armut meyvelerini görüyorsunuz. Armut deyince ben dayanamıyorum. Burada biliyorsunuz tek kutup ayısı herhalde ben kaldım burada. O yüzden şöyle bir tane de armut almak herhalde olur. Evet, kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Dediğim gibi her türlü meyvenin olduğu çok güzel bir bahçe. Aynı zamanda bunun hemen yan tarafında şurada büyük çam olan bir yer var. Orada da yine bu araziye bitişik olan tam büyük çamın olduğu yerde 1666 metrekare hazine arazisinin olduğunu ve o hazine arazisinin sadece bulunduğumuz bu evin olduğu yerdeki 860 metrekare olan parselin bitişiğinde, cebelinde olduğu için daha sonra hazineden o parseli rahatlıkla alıp bu parsele dahil edebilirsiniz. Tabii ki müstakil olarak. Oranın tapusu ayrı, buranın tapusu da ayrı olacak şekilde. Evet, o yüzden burası çok karlı, çok mantıklı diyebileceğimiz bir nokta, bir güzellik burası. Yani isterseniz kışın, isterseniz yazın. Her mevsim o görmüş olduğunuz gürül gürül suyun burada aktığını sizlere aktarmış olabilirim. Şimdi misafirlerimizle beraber geziyoruz. Burayı çok beğendiler. Başka yerlere de göstereceğiz onlara biz. İnşallah dediğim gibi böyle güzel bir parsel sizin gibi dostlarımıza da nasip olur diyelim. Aynı zamanda manzara olarak da zaten Torosların zirvesini gördüğünüz kadar alt taraftaki o bütün Seydikemer Vadisi'ne de buradan hakim bir şekilde muhteşem bir manzaranız var. Onu da buradan iletmiş olayım sizlere. Değerli kardeşlerim, şimdilik bu kadar. Yine fiyat ve bütün detayları videonun alt kısmında açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Şimdilik ben sizlere veda ediyorum. Her şey gönlünüzce, kalbinizce, gönlünüzce olsun. En kısa zamanda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.